Herkese yine merhaba arkadaşlarımız. Arkadaşlar sizi böyle sıkmayacağım. Bir sonraki videolarda da böyle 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 zoom yapmaktan artık ben de bıktım. Gına geldi. Olsun. Bugünkü videomuzun adı Minişler reklam çekimi. İyi seyirler. Tontiş, Tontiş. Buyurun efendim. Oyuncular hazır mı? Şeftali hazır efendim. Fakat İbikli ile Pamuk'un bir sıkıntısı varmış galiba. Neymiş sıkıntıları? Makyaj uzmanı şu anda gelemiyormuş. Geldi ya orada. Aa. Tamam efendim, hemen götürüyorum. Biz nasıl çekeceğiz acaba bu şeyi, reklamı? İbikli, Pamuk, makyaj uzmanı gelmiş. Sizi giydirmesine ve de makyaj yapmasına lazım. Geçer misiniz? Hah, sonunda gelebilmiş ya. Sen hazır mısın Şeftali? Ben hazırım, hazırım ama beni gerçekten bağladılar bu ağaca. Ben nasıl çıkacağım buradan? Ya çekene kadar bekleyeceksin. Evet, sizi giydirelim. Şimdi Pamukcuğum, sen şu mor yelekle süslü gözlüğü takacaksın. İbikli sen de şu şeffaf sarı gözlüğü takacaksın. Tamam. Ben giyinme odasına gidiyorum. İbikli giyinene kadar senin makyajını yapalım istiyorsan. Ama giyinirken makyajım kötü olur o zaman. Tamam. Bekleyelim o zaman. Ben hazırım. Ah, ben de sıra, ben giyineyim bari. Ay. Ay, gözlüğüm düşmüş. Tamam. İbikliciğim gel, senin işin kısa sürecek zaten. Bir yüzünü pudralasak yeter. Geç bakayım şuraya.
Heh. Çık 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 çık. Hadi yeter bu kadar pudra. Çok da şey yapmayalım. Sonra mat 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 gezersin ortalıkta. O ne ya? Neyse ben reklamda içini yerimi alıyorum. Heh, bende sıra. Senin işin biraz uzun sürebilir. Aa, bu ruj kırılmış. Dur ben Tontik'e söyleyeyim de ruj getirsin. Bir de tarak alalım ya. Herkesin kullandığı tarağı mı süreceğiz sana? Tontik. Sen şuraya geçeceksin pamukla savaşacağınız yere. Yahu biz sabun reklamında niye savaşıyoruz Allah'ım? Ya sabun reklamı işte, ne bileyim. Yönetmene sor, Pırpır Hanım'a sor. Üf, tamam tamam. Şurada mı duruyorum ben? Evet. Tombik. Heh. Tontik pardon. Tontik bizim ruj kırılmış. Bir de bir tane daha tarak lazım. Tarak ve ruj getirebilir misin? Getiririm. Bekliyorum seni. Ay, gideyim de getireyim bari. Ay. Ay. Ah, buyurun. Ay. Buyurun. Ay. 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 Buyurun Krema Hanım. Ay. İlk önce bir tüylerini tarayalım. Fırt. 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 Gel bir de ruj sürelim. Ay. Çıkıt çıkıt çıkıt. Tamam. Hazırsın, sen de reklamda yerini al. Başlayalım artık. Tamam, ben gider. Sandalyeyi de bıraktı ya. Ben nereye geçiyorum Tontik? Sen de şuraya geçiyorsun. Sabun nerede? Biz şimdi getireceğiz onu. Tamam. İyi bekle sen biraz daha bu tarafa. Sabunu getiriyorum hemen.
Al bakalım. Pamuk. Yalnız bak markayı unutmuyorsun. LPS sabun. Tamam. Efendim her şey hazır. Tamam. Ben şöyle geçeyim. Kamera ayarları tamam. Işıkları niye ayarlamadınız? Ay özür dilerim, unutmuşum, hemen şey yapıyorum. Hah, oldu mu efendim? Oldu oldu. Hadi ben geçtim. Kamerayı başlatıyorum. Çıkıt. Başlasanıza ya. Ha ha ha. Kimse onu oradan çözemeyecek. Ama ben çözebilirim. Çş. Ah gözüm, gözüm. Evet, şimdi bunu da sıkarsam ip çözülecek. Çık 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 çık. Teşekkür ederim kedi kadın. Bir şey değil. LPS sabunları bir kötü adamı yenebilecek kadar güçlüdür. Bunu unutmayın. Mikroplardan korunun. Ellerinizi yıkayın. Ben kaçar. Çşş. Ben de kaçayım yoksa beni bir daha yakalayacak. İbikli kalk. Siz de gelin. Sabunu bırak yavrum. Neyse. Çok güzel oynadınız. Şeftali sen şuraya gel. Çok güzel oynadınız. Aferin. Başka da bir şey demiyorum. Acayip güzel oynadınız. Çok güzel oynadınız. Çok optik oynadınız. Ve de çok heyecanlı oynadınız. Evet. Ve sizlerle şunu söylemek isterim ki maaşınızı ben yapacağım. Sana %5 yapacağım ama sen çok bir şey yapmadın zaten. Sana da bir %5 yaparım. Sana %10 yapacağım. Evet, ben gidiyorum. Ama bu haksızlık. Evet arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Ve de arkadaşlar yemeklerden önce, yemeklerden sonra ve de dışarıdan geldikten sonra ellerinizi yıkamayı unutmayın. Ve de siz de Pırpır Hanım gibi haksızlık yapmayın, olur mu? Ben şimdi zaten konuşacağım onunla. Konuşmaya gidiyorum hatta. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Pırpır Hanım bu haksızlık ama.